Samsung buzdolabının tamirindeyiz. Bunun gövde kaçağı var. Aynı zamanda şu filtre dediğimiz filtre tıkanmış. Ayrıca kılcal da tıkanmış. Şu gördüğünüz kılcalı. Gövdeye giren bir kılcalımız vardır. Şu an biz ne yaptık? Kılcalı açmak için ucuna bir sibop bağladık. Yani emmesiyle falan kesinlikle açılmadı. İlaçla uğraştım, yine açılmadı. Şu an basınç vererek bunu açmaya çalışacağız. Ne yaptık? Şimdi kompresörümüze bir tane bakır boruyla, tabi bu normal hortumu bağlarsa patlatır. Bakır boruyla ne yaptık? Ee, bakır boruyu direkt buradaki siboba bağlayarak içine ilaçlı hava basacağız. Ee, yüksek basınçla o ilacın da yardımıyla inşallah kılcalı açacağız. Şu anda ilacımız aseton dediğimiz. Tamam, şu anda zaten açılırsa şu an basıncımız biliyorsun burada. Şimdi direkt buraya bağlayacağız şimdi siboba. Dur, önce buraya bakmam lazım. Bir dakika işte. Evet, hadi hadi basabilirsin. Durduralım şimdi. Evet, sonra ne yapıyoruz? İlk böyle. Şu an basınç boru tutarak. Şu an açılıp açmadığını şuradan anlayabiliyoruz. Bunu tuttuğumuz zaman buna geri dönüş varsa şuraya yaklaşır. Şu an açıldı bak. Motorun sesi daha iyi değiştiriyor. Şu an motor mesela gücenmiyor. Şu an havayı verdiğim zaman burada şurayı tutsana. Burayı tutsana. Şundan emişten havayı verdiğim zaman az az veriyorum ki bak şu an motor yükseldi. Tamam, şimdi tut burayı. Tamam, şu an gayet şey yaptı. Güzel açıldı. Şu an vakumda yer, yani tekrar emerse bir sıkıntı yok. Şu anda tekrar vakum aldık. Dolap kendi çalışmadı. Biz kendi vakumumuzla şu ilacı deneyelim. Biraz da ilaç versem bana. Şu anda ilacımızı aldık. Bir deneyelim bakalım çekecek mi çekmeyecek mi?
Sesi duyduk. Bir cıklama sesi geldi. Çekiyor yani. Daha önce hiç çekmiyordu. Aynı zamanda sistem tıkalıydı, belliydi yani zaten. O bak görüyorsun. Soruyu içine mi çekiyor şu an, emiyor ilacı. Sistem temizliği bu şekilde kılcal temizliği yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bunun motora bir zararı yok. Aksine karı var. İçerideki nemi kurutuyor biliyorsunuz. Bu aseton dediğimiz.
Şimdi.
Evet, bu kılcal neden tıkandı? Şu filtre dediğimiz, drayer dediğimiz filtreden olabilir. Genelde bunları kılcalı içeri fazla bastıklarında buna tıkanma yapabiliyor. Çok yerde rastladım bu şekilde. Aslında yağlamış bir, bir tuhaf bir şey olmuş. Filtre dediğimiz şey. Kılcalın ağzı yağlanmış biraz. Şimdi şöyle yapacağız. Filtre dediğimiz şeyi çıkartıyoruz. Bunun altında zaten toz zerrecikleri var şimdi. Oo, bu gitmiş. Simsiyah. Böyle olmaması gerekiyor. Durdur videoyu bir dakika. Şimdi videomuz şöyle baktığımız zaman dökülmüyor yani. Mesela görüyorsun. Topaç topaç olmuş. Bunlar normalde bu şekilde olmaz. Biliyor musun? Yine bak sakız gibi olmuş. Bu yağdan olmuş işte. Yağ basmış veyahut da bu toz zerrecikler birbirine yapışmış. İçeri gazı veremediğinden dolap kılcal tıkamış. O arada basınçtan dolayı boruyu patlatmış olabilir işte. Dediğimiz gibi arkadaşlar süzgeçler komple yağ dolu.
Yağ basmış.
Durdurabilirsin.